Migros T V ile Orkide Ramazan lezzetlerine hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün sizlere olmazsa olmaz Ramazan'da güzel davet sofralarınızda, iftar sofralarınızda misafirlerinize ikram edebileceğiniz, ailenize lezzetle tattırabileceğiniz harika bir beğendili siyez unlu köfte hazırlayacağım. Öncelikle beğendili siyez unlu köftemizin hemen köftesinden yapmaya başlayalım. Şimdi ben şöyle bir boş bir kase alıyorum. Malzeme listemizi ekranlarımızda göreceksiniz. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram civarı dana kıyma kullanacağım. Şimdi kıymamı hemen boş kasenin içine alıyorum ve hemen eldivenlerimi takıp güzel bir şekilde size harika bir köfte anlatacağım. Şimdi köfte yapmanın en önemli püf noktalarından bazılarından bahsetmek istiyorum sizlere. Soğan. Kimimiz köftenin içerisine soğan suyu kullanırız, kimimiz sadece suyunu sıkar, soğanla kullanırız. Ben bugün sizlere bu köfteyi hazırlarken hem suyunu hem de soğanını kullanacağım. Neden böyle bir şey yapıyorum biliyor musunuz? Eğer kıymanız birazcık az yağlıysa, yani şu anda benim yaşadığım gibi bir durumsa şayet soğanın suyunu kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Neden diyeceksiniz? Soğan suyu inanılmaz bir lezzet veriyor. O yağsız kıymadaki o kokuyu birazcık daha hafifletmiş oluyor. O yüzden de ben her zaman yağsız bir kıyma elime denk geldiyse hemen soğanın suyundan faydalanıyorum. Soğanın suyunu kullandım, soğanın kendisini kullandım. Şimdi hemen bir tane yumurta kırıyorum. Yumurtayı kırdıktan sonra baharatlarımı koyacağım. Karabiber, tuz ve kimyon. Bu üç malzemeyi kullandıktan hemen sonra normalde içerisine ya ekmek koyarsınız, ya un koyarsınız, ya bir parça sirke, karbonat koyarsınız ya da böyle daha diri diri olsun derseniz de hiçbir malzeme kullanmadan yumurtayla hamurunu, köfteni tutarsınız. Ama ben bugün siyez unu kullanacağım. Hem dışına hem de içine kullanacağım. Bakın göreceksiniz inanılmaz lezzetli bir köfte olacak. Özellikle eğer mangal yakıyorsanız undan köfte hazırlamayı mutlaka tavsiye ediyorum sizlere. Gerçekten bizler restoranlarda yediğiniz köftelerin içlerine mutlaka biraz un koyarız. Bunun da nedeni birazcık daha güzel böyle diri diri tok bir köfte olmasını sağlar. Köfteyi yoğururken parmak aralarınızdan geçirerek yoğurmanız yine önemli bir detay. Kıymayı iyice ezmek gerekir. Bu da önemli. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi birazcık daha unundan ekleyeceğim. Biraz da siyez unundan bahsetmek istiyorum sizlere. Siyez unu aslında unların, buğdayın atası denilebilecek şekilde.
Güneydoğu Anadolu'dan gelen bir un çeşidi siyez unu, fakat şu anda inanılmaz derecede revaçta. Neden? Kimileri tarafından glutensiz un olarak biliniyor. Ancak glutensiz bir un değil. Sadece içeriğinde gluten var ama az miktarda var. Bu da yine önemli detaylardan bir tanesi. Ve ununu böyle parmaklarınızın arasında yedire yedire yoğurmanız köfte için önemli bir detay. Şimdi köftenin olduğunu, kıymasının, hamurunun tamamen olduğunu nereden anlayacağız? Eğer bütün olarak şu şekilde bütün olarak kalıyorsa kıyma, evet bu kıymayı artık biz yoğurabiliriz, yani yuvarlayabiliriz ya da vermek istediğimiz şekli verebiliriz diyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi attığınızda bütün olarak kalıyorsa işte bu köfte artık olmuş demektir. İyi köfte yapmanın en önemli sırlarından bir tanesi de köfteyi dinlendirmeniz gerekir. Yani tüm malzemelerin iyice dinlenmiş olması lazım. Özellikle mangalda yapacağınız köftelerde, tavada yapacağınız köftelerde mutlaka iyi dinlendirin. Diyorsanız ki ben ikisini de yapmayacağım, köfteyi sadece fırına atacağım derseniz hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir mahsuru yok. Evet, böylece gördüğünüz gibi artık kıymamız iyice oturdu. Şimdi ne yapıyorum? Kenara alıyorum ve hemen dinlendirmeye geçeceğim. Diğer taraftan beğendi hazırlayacağım sizlere. Bugün hazırlayacağım beğendinin de ufak ufak püf noktalarını vereceğim. O yüzden inanılmaz lezzetli bir beğendi olacak. Şimdi öncelikle tavamın altını şöyle hemen açıyorum. Tavamı aldım. Şimdi ne yapıyorum? Çok az ayçiçek yağı. Ayçiçek yağı ile birlikte aynı zamanda natürel sızma orkide zeytinyağı da kullanacağım. Şimdi iyi beğendi yapmanın püf noktası. Yağ ile unu birlikte kavuracağız. En önemli püf noktası diyebilirim size. Hızlı bir şekilde kavurmanız lazım. Yağ tam kızmadan kavrulması lazım. Daha sonrasında o zaten kendi kendine kavrulma işlemine geçecek. Evet, unumuzla birlikte orkide natürel sızma zeytinyağımız ve orkide ayçiçek yağımız iyice unla birlikte kavrulma işlemine geçti. Şimdi unun iyi kavrulması önemli. Aksi takdirde mideniz yanar. Bu çok önemli bir detay. Lütfen ona göre e, mutlaka ununuzu iyi kavurun. Beğendide ya da un helvası yaparken unu kullandığınız ya da terbiye olarak kullandığınız her şeyde bu da çok önemli bir püf noktası. Bakın şimdi iyice kavuruyoruz. Bu kavurma işlemi ne zaman sonlanıyor? Gördüğünüz gibi kabarcıklar oluşuyor ve üzerinde yavaş yavaş artık beyazlaşmalar oluşuyorsa artık diyor ki bana yavaş yavaş sütümü ver demek istiyor. Şimdi beğendi yaparken de sütü yavaş yavaş eklemeniz önemli. Yavaş yavaş ekleyip sürekli karıştırıyorsunuz. Sürekli karıştırıyorsunuz. Burada çırpma teli de kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizin.
Ama bu topaklanma olmaması açısından hızlı hızlı karıştırma işlemi yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi artık unla güzel bir şekilde yağımız buluştu ve sütümüz de şimdi beğendiği için gördüğünüz gibi harika bir kıvam elde ettik. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen içerisine kaşarımı da koyacağım. Kaşarı koymadan önce patlıcanlarımız vardı. Şöyle patlıcanlarımı hemen alıyorum ve diğer taraftan hemen patlıcanlarımı şöyle doğruyorum. Evet, doğradıktan sonra patlıcanları da ekleyeceğim. Ve gördüğünüz gibi patlıcanlar da suyunu bırakmış. Hepsini birden karışımımızın içerisine karıştıracağım ve tekrardan çırpma teliyle çırpmaya devam edeceğim. Böylece patlıcanlar da iyice özdeşleşmiş olacak ve tamamen çok lezzetli, patlıcanın da kokusunun aromasının içine geçtiği harika bir beğendi elde etmiş olacağız. Evet, şimdi patlıcanlarımı da şöyle hemen karışımımın içerisine bırakıyorum. Ve şöyle karıştırma işlemi yapıyorum. Patlıcanları eze eze bundan böyle karıştıracağım beğendiyle. İnanılmaz bir beğendi olacak, göreceksiniz. Siz de bu tarifi mutlaka deneyin. Hem çok lezzetli hem de oldukça sağlıklı. Hem de Ramazan'da tok tutma özelliği var. Aynı zamanda siyez unlu köftenin de en önemli özelliklerinden bir tane aslında siyez ununun çok daha fazla tok tutması diğer unlara nazaran. O yüzden unların atası diyoruz siyez ununa. Evet, şimdi biraz daha ocağımın altını açıyorum. Şimdi artık kaşarımı ekleyeceğim. Ve tekrardan karıştırma işlemine geçiyorum. Farkındaysanız tuzunu, karabiberini hiçbir şeye koymadım. En son ekleme yapacağım. Tuz ve karabiberi. Evet, kaşar peynirini de koyduktan sonra şimdi sıra geldi tuzunu eklemeye. Evet, patlıcanlar da böylece iyice ezilmiş oldu. Ben beğendide daha çok patlıcanı ön planda tutuyorum hazırlarken. Sizler de mutlaka bu şekilde deneyin isterim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Patlıcan ne kadar böyle daha baskınsa çok daha lezzeti yakalayabiliyorsunuz. Karabiberini de ekledim. Gördüğünüz gibi şimdi size kıvamı göstermek istiyorum. Hem kaşarın hem patlıcanın. Şimdi artık fokurdamasını bekliyoruz. Fokurdadıktan sonra beğendiğimiz artık hazırlanmış oluyor. Sonra sıra gelecek siyez unlu güzel bir orkide ayçiçek yağıyla köfteyi kızartmaya geçeceğiz.
Evet, beğendiğimiz gördüğünüz gibi artık iyice hazırlanmış oldu. Şimdi hemen altını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Şimdi ne yapacağız? Artık siyez unlu köftemizi hazırlamaya geldi sıra. Şimdi hemen ocağımın altını açacağım ve orkide ayçiçek yağımdan hemen tavamın üzerine şöyle güzel bir şekilde dökeceğim. Evet, şimdi diğer taraftan hemen eldivenlerimi takıyorum ve siyez unlu köftemi yuvarlamaya geçiyorum. Siyez unu hem içinde kullanıyorum demiştim size, hem de dış kaplamasında kullanacağım. İnanılmaz lezzetli oluyor. Unlu bir köfte oluyor, paneli bir köfte oluyor. O yüzden çok lezzetli olacak. Siz de bayılacaksınız. Bu tarifi mutlaka deneyin istedim. Küçüklüğünü, büyüklüğünü siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle hazırladıktan sonra unun içine atıyorum ve unun içinden alıp onu kızartma işlemi yapacağım. Evet, köftelerimizi de siyez ununa buluyoruz. Dediğim gibi böyle panelenmiş bir böylece köftemiz olacak. Şöyle köftelerimi diğer tarafta hemen unladıktan sonra tekrar şekillendiriyorum. Büyüklüklerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ama ben dört kişilik bir ailede yaklaşık yarım kilo bir kıymadan şöyle altı tane yuvarlak orta büyüklükte bir köfte düşünüyorum. Evet, şimdi orkide ayçiçek yağımız da iyice kızdı ve köftelerimizi tek tek bırakıyoruz. Bu arada siyez ununun diğer unlardan farkı her daim konuşulur. Özellikle uzmanlar tarafından en önemli şeylerden bir tanesi vitamin oranının yüksek olması. O yüzden mutfaklarda bence sürekli bulunması gereken bir un. Özellikle çocuk gelişiminde ve rahatsızlıkları olan kişilerde siyez unu inanılmaz derecede önemli bir yer elde ediyor. Sizler de mutfaklarınızdan siyez ununu eksik etmemelisiniz ve Güneydoğu bölümünün tamamen un bakımından en önemli unlarından bir tanesi siyez unu aynı zamanda. Evet, gördüğünüz gibi aslında siyez unlu köftelerimiz de böylece kızarmış oldu. Şimdi ben hemen bir havlu kağıt aldım. Onun üzerine köftelerimi şöyle hemen alıyorum. Daha sonra üzerine güzel bir kırmızı yağ yakacağım. Hem böyle Arnavut biberi olacak ya da Arnavut biberi yoksa çili biberi de olabilir. Tercih tamamen sizin. Şimdi hemen altını kapatıyorum ve köftelerimi de tabağıma alıyorum. Mutfağımızı buram buram kokular sardı. Gerçekten iftara saatler kala inanılmaz derecede lezzetli bir beğendili siyez unlu bir köfte hazırlamış oluyoruz böylece. Evet, böylece köftelerimiz de hazırlanmış oldu. Şimdi sıra geldi bu harika lezzetin taçlandıracak kırmızı yağ yapmaya. Hadi gelin şimdi yağımızı da hazırlayalım. Ocağımın altını yaktım. Küçücük bir sos tenceresi aldım. Bu güzel e, kırmızı yağda orkide natürel sızma zeytinyağı kullanacağım. Şöyle hemen tavamın içerisine döküyorum. Evet, şimdi ne yapıyorum? Diğer tarafta şöyle kırmızı biberlerim vardı. Dediğim gibi evinizde yoksa çili biber kullanabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli oluyor ama hiçbiri yoksa toz biberden faydalanabilirsiniz. Hemen şu kırmızı biberlerimi şöyle atıyorum kızarması için ve üzerine, üzerine toz biber koyuyorum. Yoksa şayet evinizde pul biberden de faydalanabilirsiniz. Şöyle güzel bir hemen kırmızı yağ yapacağım. Bu tarz kırmızı yağları hazırlarken daha önceden de hazırlayıp evinizin bir tarafında kenarında bulundurabilirsiniz. Böyle bir durumda tülbentle süzmeniz aslında yeterli. Bizler restoranlarımızda bu tarz kırmızı yağlar, sarımsaklı yağlar ya da naneli yeşil yağlar hazırladığımızda bir haftalık haftalık hazırlarız. Bu da evlerinizde rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Zeytinyağını, orkide natürel sızma zeytinyağını alıyorsunuz. İçerisine örnek veriyorum, kırmızı bir yağ yapacaksanız Arnavut biberinden faydalanıyorsunuz. Toz biber koyuyorsunuz, pul biber koyuyorsunuz. Aynı şimdi yaptığımız gibi. Sarımsaklı bir yağ yapacaksanız şayet onda da hiçbir pişirme işlemi yapmıyorsunuz. Böyle bir durumda sarımsakları iyice rendeliyorsunuz. Rendeledikten sonra sızma zeytinyağını koyup bir tülbent yardımıyla süzme işlemi yapıyorsunuz. Bu yağları istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. İşte buyurun size yağımız da böylece hazırlanmış oldu. Şimdi sıra geldi neye? Artık sunuma sıra geldi. Beğendili siyez unlu bir köfte hazırladık sizlere. Ve şimdi hemen beğendimi alıyorum. Şöyle tam Ramazan'a layık bir şekilde tabağımızın orta yerine beğendimi koyuyorum. İftarda rahatlıkla bu tarifle dört kişi hatta beş altı kişiye kadar da çıkartabilirsiniz. Şöyle hemen beğendimin ortasını açıyorum. Köfte miktarınıza göre bu havuzu büyütebilirsiniz. Ve köftelerimi ortaya dizmeye başlıyorum. Evet, son olarak köftelerimizi de şöyle koyduk. Gördüğünüz gibi harika bir lezzet oldu. Tabii bunun tacı biraz önce de söylemiştim. Şöyle bir kırmızı yağ gezdireceğiz. İşte bu yağ da olduktan sonra değmeyin beğendili siyez unlu köftenin keyfine. Gerçekten bir harika. Eğer biraz da acı seviyorsanız şöyle orta yere, çocuklar tabii pek sevmez ama sizler seviyorsanız şöyle orta yere de birazcık acısından da ekleyebilirsiniz. Birazcık da yağından şöyle köftenin üzerine gezdirirsek İşte gördüğünüz gibi size harika bir Ramazan lezzeti, iftar sofralarının baş tacı olabilecek bir lezzet hazırladım. Orkide ile biz mutfakta iyiyiz. Umarım sizler de evinizde afiyetle, lezzetle, sağlıkla, huzurla hep iyi olursunuz. Başka bir videoda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın, afiyetle kalın.